Hazırladığımız ekipmanları önce bir sayalım. Biz 10 litrelik gülleci bulamacı yapacağız. Daha önce biz 1,5 litre sönmemiş kireç, 3 kilo elementer kükürtümüzü ölçtük, hazırladık. 10 litre su kullanacağız. 5 litresini önce ateşimizi yakmadan tenekeye koyuyoruz. Önce kirecimizi 5 litre suyun içine koyuyoruz.
Önünüze dikkat. Yanmamış ya.
Açık havada olduğu için biraz şey olmuştu. Şimdi bunun bir 2-3 dakika biz bunun yanmasını ve sönmesini bekleyeceğiz. Sönmüş kirecin, inşaat kirecinin fazla bir şeyini göremeyiz yani faydasını.
Ne kadar zamanda sönüyor hala bu?
2-3 dakika içinde söner. Çünkü bu biraz biz bunu açık havada beklettik. Onun için bu etkisini biraz...
İlave ediyoruz şimdi kirecimizi söndürme aşamasında.
Evet, evet. Kükürdümüzü birdenbire koymuyoruz.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş koyup hem koyuyoruz hem karıştırıyoruz. Şu anda karıştırma işlemi bittikten sonra şimdi ocağımızı yakıyoruz. Kaynatma işlemi başlayacak. Üstündeki kabarcıklar gidene kadar, yani topakları gidene kadar karıştıracağız. Ondan sonra da yavaş yavaş karıştırmaya devam edeceğiz. Dibine oturmaması için, iyi etkileşim sağlaması için. Kaynayana kadar iyi yanmasında fayda var ama kaynadıktan sonra normal bir akımda yanması lazım, hafif.
Hı hı.
Yani çok sık olursa aşırı taşma olur yani.
Taşma olmamasına dikkat edeceğiz.
Taşma ve haşlanma olur. Hiçbir şeyin çabuk ateşte olması iyi bir şey değil yani.
Yani ağır ağır yapılması lazım. Karlı olmayacak yani.
Evet, evet.
1,5 saat boyunca kaynayacak.
1,5 saat boyunca kaynayacak.
Daha sonra soğumaya bırakacağız.
Evet, evet. Soğumaya bırakın. Zaten o bize kendi kokusuyla olup olmadığını belli edecek. Renk ve kokusuyla.
Renk ve kokusuyla.
Evet.
Nasıl bir renk olacak şimdi göreceğiz.
Renk daha önce yapmış olduğumuz da var. İstersen getirebilirim ama koyu kahverengi.
Hı.
Koyu kahverengi bir olgusu olacak.
Soğuduktan sonra da plastik kapları alacağız mutlaka.
Kesinlikle plastik kabı almamız lazım. Metal kabı 2 gecede deler.
Hı hı.
Ben bunu bir daha kullanamayacağım işte bunu.
Ha, bu kap bitti.
Bitti. Gülleci bulamacının maliyeti kilo başına 7-8 lira gibi bir rakam. Çok ucuz bir rakam. Faydalarına gelecek olursak gülleci bulamacı kışın meyve bahçeleri olana %2,5'luk Uyku zamanında ağaçların budama zamanı yaprak bitlerine, efendime söyleyeyim dış kabuklu bitlere birebir etkilidir. Ağacımızı tamamen temizler dışına. İlkbaharda kullanacağımız ya da sebzelere kullanacağımız gülleci bulamacının dozajını yarıdan fazla azaltmamız lazım. %75'lik 80'lik. Yani 10 litre suya 75 gram 80 gram gibi sebzelerimize çiçek dönemi hariç rahatlıkla kullanabiliriz. Çok büyük etkileri var. Bütün yaprak bitlerine, domates ölü koluna, domates mildiyosuna ne varsa iyi gelir. Kesinlikle iyi gelir. Pestisit kullanan arkadaşlar minimum derecede azaltır onu. Yani 4 sefer zehir atıyor ise bahçesine bunu 1'e indirir. 2'ye indirir. O kadarını söyleyebilirim yani. Şu anda kaynamakta olduğumuz gülleci bulamacın tam olması için yarım saatimiz daha var aşağı yukarı.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz 3-4 ay önce yapıp da pet şişeye aldığımız gülleci bulamacını kullanmak için önce çalkalıyoruz.
Hı hı.
Bakın gördüğünüz gibi dibindeki tortu ister istemez çöküntü oluyor. Bu karıştı şu anda.
Hı hı.
Karıştıktan sonra bunu ağaca uygulayacağımız zaman kışın yaprak dökümünden sonra meyve ağaçlarına %2,5 kullanıyoruz. Daha sonra ağaçlarda uyguladığımız zaman çiçek tomurcukları açmadan bir hafta 15 gün önce %1,5. Daha sonra sebzelere kullanacak isek, yaz döneminde kullanacak isek 0,75 oranında inceltip öyle kullanıyoruz. Sabah ve akşam serinlerinde kullanıyoruz. Meyvede üzerinde hafif bir leke kalır ise, ticari amaçlı değil ise yıkayıp yiyebiliriz. 1-2 gün sonra hiçbir şeyi yoktur. Evet.
Teşekkür ederiz.
Dikkat edilmesi gereken hususlar, insan sağlığına zararlarından biraz da bahsedelim. Bunu yaparken kesinlikle içimize solumuyoruz. Yani kireç ya da kükürt gözlerimize kesinlikle zararlıdır.
Kireç öldürmesine sigortası.
İçimize çekersek çok büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Ama ilaç olduktan sonra o kadar şeysi yoktur, yani etkisi yoktur. Yaparken özellikle dikkat edeceğiz. Özellikle eldiven kullanacağız.
Eldiven kullanacağız.
Gözlük kullanmamız gerekiyor. Biz burada çekim yaptığımız için bunları biraz mesafeli davranıyoruz. Şey yapıyoruz. Ama insan sağlığına yaparken etkisi vardır, yani zararları vardır, yani bunu dikkat etmemiz gerekiyor.